Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount & Blade Warband oynayacağım. Ben karakterimi oluşturdum. Nordların şehri olan Sargot şehrinde şey yaptım. Başladım oyuna. Şimdi ise işte tüccarın verdiği rehine görevini halledeceğim. Ben Warband'ı çok severim. İşte Bannerlord 2 çıktı. Yani yeni sayılır. Onu da oynamak isterim ama benim bilgisayarım kaldırmıyor. Onun yerine normal Bannerlord olanını bir deneyeceğim. Kaldıracak mı kaldırmayacak mı diye. Oğlum bak sen bana nasıl vuruyorsun ya? Okçuluğum kötü, bir denesem mi? Tutmaz tabi. Ben okçu değilim. Evet, arkacılık sırada. Helalsiniz. Tamam. Bitti de ne kaldı? Acemi nereye gidiyor? Hı. Adamın elinde balta var. Ama gel kardeşim. Evet, saklandığı yerler hastalığı amaçları yok oldu. Evet, güzel. Evet, terfi olan askerlere de teşekkür ederim. Mis. Evet, para etmiyor. Sıkıntı değil, şehirde satarız malları. Ben böyle 20 dakikalık bir video yapmayı düşündüm. Böyle bir seri halinde yapacağım.
İlk önce bir İsmira Kalesi'ne almak isterim. Bu birazcık daha yakın. İşte belki burası da olabilir ama bura biraz şehre yakın gibi duruyor. Neyse, ilk önce bir Sargot şehrine gidelim. İlk önce pazara gidip satalım. Bu zırhı benim zırhımdan daha iyi de. Ama işte bacağı şey vermiyor. Koruma vermiyor. Bundan dolayı sıkıntı. Ya hancı. Hancı yüzünden işte ateş etme dedi. Evet, hana girelim şimdi. Tekrardan varsa bir şey yapamam. Aa, tüccar nerede? Hı. Kılıcım. Hı. Tamam, 200 dinarı kazandık. Mis. Tamam. Neden dinleneceğiz onu da diyeyim. Hani terfi ettirilecek adamlar vardı ya. Avcıya yaya basalım. Tamam, şimdi hana git. Tam sırası tüccar abi. Basalım adamların bir de. Evet. Tamamdır, adamlarını, evet, adamlarını işaret et. Tamam. Bekliyoruz. Adamlar da köylüler. Çapulcu mu? Evet. Aynen. Yumrukta dalıyorum çapulcuya. Köşeye sıkışmış, vuramıyorum. Aa, iyi dojladım.
İndirin. Lan siz bir de talimlisiniz. Ben talimsizim. Aa, oğlum. Niye herkes bana gelmeye çalışıyor anlamıyorum ki. İndirdiler bile. Tamam. Evet, yolunu tutuyoruz. Evet, tüccar abi. Yaralandı. Evet, biz bundan sonra yolumuza devam ediyoruz. Çapulculara karşı. Şu krala bir görev var mı? Kral abi. İyi adamlara benim için göreviniz var mı? Vergi. En basit, en sevdiğim iş vergi işi. Evet, vergi topla kaç gün? 5 gün sürecek. Neyse arkadaşlar, buraları size göstermeyeceğim. Evet, sonunda kaleye git, buradaymış. Hadi turnuvaya katılalım. 4 savaşçı olmuş. Tamam. Ulan niye ikiye bölünüyorsunuz siz ya? Kesin bizim grup öldü. Dur. Ulan bak, kilimi çal. Niye kilimi çalıyorsun? Evet. Ah, vuramadım. Helal. Abi. Bende dodge yok. Ah. İyi kaçtı. Tamam, bu kadar. Hadi. Var mı başka gelen? Evet, güzel. Sonraki tur. 7 savaşçı. Aslında kendi üstüme biraz bahis oynasam mı? Şimdi.
Savaşın. Savaşın arkadaşlar. Savaşın. Acımayın. Ah, vuruyorlar bana. Acımıyorlar. Tamam, bu kadar TNT. Kendimi acındırmaya gerek yok. Ben şu an kim ne olursa vuracağım. Ah, yanlışlıkla. Tamam. Mis. Ama başka kim kaldı? Ben bunları unutmuşum. Öleceğim de. Neyse, yanımda birkaç arkadaş. Oo. Oğlum. Evet, yenildik. Ama turnuva hakemi işte benim yeteneklerimden, cesaretlerimden alkışlamış. Sonraki turda savaşıyoruz. Abi bana işte uzun kılıç vermeyeceksin ya. Ey. Uzun kılıcı o kadar iyi kullanamıyorum ama o adamlar da iyi değilmiş. Bir de tek atıyormuş. Oğlum. Dramos. Sen kimsin Dramos? İki savaşçıdan oluşan. Evet. Sen, aha kral. Kral abi. Kral abicim sen kazan. Ama vur. Tamam. Güzel. Bir savaşçıdan oluşan iki grup. Tamam, ben kendime savaşçıyım o zaman. Bu kim? Bak adama kılıç veriyorsunuz. Tamam. Abi harbiden basitmiş ama. Şunu diyeyim. Öyle savun şey yap. Aa. Abi. Ey. Kralı da tek atarız. Kaleye git.
Evet. Kont Erik. Evet. Kont Erik. Heh, kral. Tamam. Eyvallah. Jelbege. Tamam abi. Kont'la iyi bir şekilde ilişkimizi geliştirelim. O James'in. Tamam. Kont Erik'le niye -2? Aa, kız kardeşiyle -2 idi ya. Tamam. Şimdi görevleri yapacağız. Hiç saat koymadım. 20 dakikalık video yapacağım falan filan dedim de. Neyse, onu şey yaparız. Jelbege. Aa, o kadar da uzak değilmiş lan. Hiç şey yapmadım. Bir notlara bakayım. Kara kulak avla. Kont Gellada. Gellada. Buluruz. Şu anda askerleri ye. Morali ye. Paramız var. Bayağı fazla da var. Gerekirse normal paralı asker de alırım. Şimdi şu köy nerede? Feneda. Feneda şuralarda olması lazım değil miydi? Aynen Feneda. Yakın yerde ya, sıkıntı yok. Ondan dolayı keşke bir saat falan tutsaydım. Neyse 20 dakikayı biraz aşar en fazla. Dur. Gellada abi. Biraz beklesen. Gellada.
Less talking, more raiding.
Gerlant olduğunu biliyorum da. Gellada demeyi daha çok seviyorum. Düşmana hücum. Hiçbir şekilde geri çekilmem abi. Evet. Güneş bizim için doğuyor. Hücum aslanlarım.
Buraya düşsen çok kötü olmaz mı? Hadi bakalım. Birinci bölüm biraz boş olabilir. Ey. Dur ya, in, in, atayım. Ey. Evet hadi. Ey dur. Uf. Ya bak. Lan senin de ne kasketin varmış arkadaş. Ey. Oğlum. Uzaktan ya ateş edeceğiz ya da yakından dalacağız. İki askerim ya bayıldı ya öldü. Çökmüş binek atladı, bu kadar gidiliyor. Çökmüş sonuçta yani. Hızlı gidemiyor ama güzel at. İdare eder. Evet. Sıfır hasar. Ya bak, bana bir şey atmayı kesin. Öleceğim. Bak şu arkada atıcı var ya. Onu almak istiyorum. Zaten zırhı da küçük. Gel. Abi. Alın öldürün. Benim can az. Lan. Hey. Bayıldı mı? Bayılamaz. Bak. Tek atın. Hadi çık. Helalsiniz.
Abi hızlıca şu görevi de bitireyim. Al bunu. Direkt hiç bakmadım. Çünkü güçlü olduğunu biliyorum. Evet, Nord kılıçlarını severim. At. Abi mis. Tamam. Tamam. Evet, şimdi kalenin yakınlarındayız. Dur, bazı askerler. Neyse. Kont Gerland. Hizmetinizdeyim efendim. Hayır selam. Evet. Güzel. 5'ten 6'ya benim için herhangi bir... Ha. Abi. Bunu bir sonraki görevde düşünürüz. Ayrı. Bir sonraki bölüm. Şimdi git abi şehre. Tamam. Sıkıntı değil. Hadi. O iki adam ölmüş. Sıkıntı değil. Yapamıyorum. Atımı da kaybettim. Neyse. Param da var. Ne oldu? Bir sorun var benim kalmam. İsmira. Aldım. DA. Ne diyeyim şu? Evet, gönüllü. Kimse yok. Köyün merkezine git. Şu görevi de halledeyim. O görevleri de tamamlayıp ikinci bölüme yeni görevlerle girerim. Abi ya. Böyle olmak da bayağı zor oluyor. Neyse, ben bulduktan sonra videoyu tekrardan başlatırım. Sonunda.
Para için değil, adalet için. İnattan. Bak. Sinir ettin beni. Senin yüzünden canım da indi. Öl artık. Tamam. Lan. Tamam. Sonunda görevi bitirip oyunu kapatıyorum. Dur ya, yanlış yere girdik. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz şey yapalım. Bununla Afrit'le falan şey yapacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hayırlı günler.